Merhabalar. Bugün sizlere Eylül iki bin yirmi bir yılında yayınlanmış olan ozon ile bel fıtığı tedavisinin, e, bu etki mekanizmalarını inceleyen, ayrıntısıyla derinlemesine bizlere yorumlarda bulunan bir makaleyle çıktım. Makalemizin adı ozonun dışarıya fıtıklaşmış olan bel fıtığının emilmesini ve, e, inflamasyon, inflamat-, inflamatuar yanıtı, e, nasıl düzenlediği ile ilgili bir makale. Yazarın adı, e, Maria de los Angeles Erario. Arjen-, Arjantin'den yapılmış bir, yayınlanmış olan bir makale. Şimdi, e, izin verirseniz sizlere makaleyi göstereyim. Kendimi küçülteyim. Evet. Şimdi burada işte, e, makalemi, makalemizin işte isminden biraz önce bahsetmiştim. Şimdi, e, makaleyi incelediğimizde, e, en başlarda bu, e, işte bel fıtığının nasıl oluştuğunu anlatıyor bize makale. Giriş gelişmede işte bel ağrısından bahsediyor. Ağrının neden oluştuğunu, e, dışarıya çıkmış olan bel fıtığının infla-, hangi inflamatuar, e, yanıtlara neden olaraktan ağrıya yol açtığından bahsediyor. İşte birinci bölüm işte bel ağrısı, bel fıtığı neticesinde ortaya çıkan bel ağrısı. Daha sonra işte bel fıtığı ve immün fenomenleri diye giriş yapıyor. Eksüde, yani dışarıya patlamış olan bel fıtığının doğal sürecinden bahsediyor. Ve biz de burada çok güzel, e, gerçekten öğrencilere, e, ders anlatırken bu bel fıtıkları ile ilgili kullanabileceğimiz bir, e, slide görüntüsünü sunmuşlar. Burada, e, makrofajlardan ortaya çıkan proinflamatuar sitokinler ve antiinflamatuar sitokinleri, e, bize özetlemişler ve neden ağrıların ortaya çıktığını anlatmışlar.
Burada e, ozon tedavisiyle dışarıya patlamış olan fıtığın nasıl emildiğini anlatmışlar. Sizlere ben e, kısaca özetlersem, e, bu makalede e, patlamış olan bel fıtığına e, ozon enjekte edildiği zaman ozonun dışarıya patlamış olan e, bel fıtığını, yani ekstrüde disk hernisini emilmesini sağladığını, diğer daha önceki yayınlanmış olan makalelerde bahsedildiği gibi intervertebral disklerde, yani vertebralar, yani omurlar arasındaki yastıkçıkta erimeye, ozonun e, emilmeye yahut da e, o yastıkçığın in, incelmesine değil de o yastıkçığın daha sağlıklı, yani gençleşmesine neden olduğundan bahsediliyor. Burada e, ozonun işte etki ettiği e, yolaklardan bahsediyor. E, ozon daha önceki e, videolarımızda ben bahsetmiştim. E, iki yolak üzerinden e, bu beyaz küre hücrelerini etkilemekte. E, birincisi, birinci yola e, nükleer faktör kappa beta, burada görüyorsunuz. Nükleer faktör kappa beta e, sitokinlerin modülasyonunu, yani düzenlenmesini sağlıyor. Biraz önce ağrıya yol açan e, pek çok faktör vardı. Bunları modüle ediyor, düzenliyor. Nükleer faktör iki de antioksidan sistemimizi düzenliyor. Ozonu uyguladığımız zaman. İşte bu iki yolak üzerinden, özellikle nükleer faktör iki üzerinden prostaglandinlerin kontrolü ile ağrının kontrol edilmesini ve hastaların ağrısının azaldığını anlatıyor. Ve neticede bize önerdiği, anlattığı şey bu makalenin, Avrupa'da bahsedildiği gibi, işte ozona gençlik aşısı deniyor çünkü. Ozonun bizim intervertebral disklerimize uygulandığında intervertebral disklerimizin iyileşmesini hızlandırdığını, o, o yastıkçıktan patlamış olan bölgenin iyileşmesini hızlandırdığını, yastıkçığın daha yıpranmış olan yastıkçığın eski sağlıklı günlerine dönmesini sağladığını, dış, patlama neticesinde dışarıya çıkan ekstrüde disk hernisinin, ben bunu pamuk olarak anlatıyordum, ekstrüde disk hernisinin emilmesini sağladığını ve takip eden yine nükleer e, faktörler yoluyla, yani nükleer faktör iki ve nükleer e, faktör kappa beta e, yolağı ile hem inflamasyonu azalttığı hem de ağrıyı azalttığını bahsediyor bu makale. Evet, bugün çok değerli bir makale ile çıktım karşınıza. Ee, sizlere daha önceki videolarda e, ozonun nasıl etki ettiğini yer yer anlatmaktaydım. Hani videoların kısa bir bölümlerinde e, bu mekanizmaların nasıl olduğunu anlatmıştım. E, bu makalede de e, tüm bu mekanizmaların hepsini birleştirerekten e, bütün bir şekilde sizlere arz ettim. E, videomuzun sonuna geldik. Sağlık ile kalın, mutlu kalın. Kanalımızı sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.